Maar niet mijne.
Tamamdır. Kalk, ga eens recht zitten, Sammy, want ik vind het niet leuk meer.
Mama.
Och, oğlum. Zeytin senin için anneanne verdi.
Oh, ik Dan ga ik je allemaal naar jou geven.
Oya şu çekmeceyi kapatalım mı Ceylin? Ceylin. Bu arada canım canım takipçilerim, biz şu şişelerin hepsini şeye koydum, bulaşık makinesine. Sonra Ceylin şimdi de kahvaltımızı yaptık, yumurtamızı yedik. Şimdi Ceylin balonlar şişiriyor. Burada birkaç tane balon şişirdi.
Ik ga een feestje maken.
Evet, Ceylin'in partisi var bugün dostlar. Buyurun gelin. Ceylin'in Partisi var.
Kijk.
Partisi için de davetiye yaptı. Bu arada havayı da gösterelim. Ceylin ha davetiyeyi buldu. Evet, bu yaş günü davetiyesi aslında. O feestje, gewoon yaş günü yapmayalım. Çünkü senin yaş günün geçti.
Ja, Ik doe party.
Gewoon Ceylin. Evet, gewoon parti yapıyorsun. Evet.
Maar ik ben 9 jaar.
Ama 9 yaşında ama bu yaş günü partisi davetiye olmuş. Neyse, önemli değil. Şimdi gördüğünüz gibi partiye öylece giremiyoruz. Çünkü bir kodu var. Bu koduyu söylemezseniz tabii ki siz şimdi Bu kodu da Ceylin'in giriş kodu.
Geheime code.
Evet, Ceylin partiye hazırlanırken ben de burada şimdi vlogumu yayına koydum. Bulaşık makinesini çalıştıracağım. Kahvaltımızı yaptık, birkaç şeyler orada ama perdelerim geldi arkadaşlar. Perdelerimi asacağım sonra. Aşağınkini en önce asacağım çünkü yukarıdaki korneç yok. Ama önce bir aşağıdakilerini asalım bakalım nasıl olacak, inşallah güzel olur. Böyle şimdi bir kahvemi içtikten sonra perdeyi asmaya gitmek için merdiveni getirmem lazım yukarıdan. Onu bekliyorum. Şimdi merdiveni getireyim. Ceylin de balonlarını alıyor. Nerede yaş günün nerede olacak Ceylin?
Bij Celin's kamer.
Oh leuk. Çok güzel. İyi, hadi bakalım. Bir şey daha var Ceylin. Orada yeşil şey var ya, wat je kan ophangen. Balonu kan je toch ook ophangen?
Ja.
Ha, neyse, sen bilirsin. Of plakbandla da olabilir.
Ja.
Okay.
Nee, dat hoeft eigenlijk niet.
Bakın bunu da kız arkadaşım getirdi Marokko'dan arkadaşlar. Bu güzel elbiseyi. Marokan Faslıların elbisesi. Çok rahat sıcak havada. Bugün de hava çok sıcak. Çocuklar zaten evde şimdi kendilerine göre bir şey PlayStation oynuyorlar oğlanlar. Kızlar da telefonla bir şeyler yaptılar, oynadılar.
Ik ga ze brengen.
Ceylin de yukarıya gidiyor. Ben de şimdi merdiveni getireyim arkadaşlar. Sonra bakalım perde nasıl olacak. Kivi de yapacağım, koek da yapacağım. Evet, meyve de aldım. Ne yiyeceksin ne? Gel burada ya, sakın yukarıda yemek yoksun ha. Dat weet je wel toch? Can, biliyorsun değil mi? Yukarıda yemek yoksun. Kom Can. Can kom ya. Can. Evet. Çocuklar yukarıdan şimdi aşağı çağıracağım. Meyvelerini yesinler diye. Şimdi tabağa alayım. Kivi de burada bekliyor. Birkaç gündür kivi yapacağım. Çocuklar kivilerini yesinler. Can ne yapıyorsun? Can da yukarıdan ağlayarak aşağı indi. Can. Gel bakayım. Ne oldu?
Niks.
Ha, gel yanıma kivi çatal getir oğlum.
Ik wil PlayStation.
Dadelijk. Niet nou even pauze. Gel meyveni ye, sonra PlayStation oyna. Yok. PlayStation olur mu? Afiyet olsun.
Ay kolum ağrıdı. Şimdi de şunları koydum şöyle. Yüksekte gördüğünüz gibi. Önce taktım. Şöyle ipli. Bunu önce takıyorsun. Şimdi de şöyle bakayım. Burada alışveriş ki çıkmış. Annemgile götürdüm salam ve sosis. Şimdi de takacağım perdenin uçları da böyle arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bu hangi taraf? Nerede yazıyor? Bunun bir yerde yazılması lazım. Şurada mı? Hani bunun yazdığı yer nerede? Mis gibi kokuyor. Güzel kokuyor ama. Hı. Şuraya dikmiş bu. Hı, bu 3 metre arkadaşlar. Ben şu tarafına bir 3 metre yaptım. O tarafına da 2. Çünkü burada kapı açılıyor ya arkadaşlar. Kapı açıldığında da böyle bütün perdeyi kenara çekmeme gerek yok. Bir iki taraflı açabilirim. O yüzden şimdi takalım bakalım nasıl olacak. Mis de kokuyor ha. Allah, çok korktum ki boyu nasıl olacak diye. Boyu tam oldu arkadaşlar. Hatta biraz daha kısa olabilirmiş ama böyle tam istediğim gibi de mis gibi de kokuyor. Allah'ım ne güzel oldu. Şöyle bir başlangıcını yaptım. Şimdi devamı gelir inşallah. İnşallah güzel bir şey ortaya çıkar. Bakın arkadaşlar. Canım takipçilerim bak. Bu yeni modeller Türkiye'den aldığımız perdelerin yeni modelleri böyle S şekli diyorlar, S'li. Böyle bu şekilde.
Oy. Bir çekeyim. Nasıl olacak? Şöyle. Şurada gördünüz mü orayı ben düzeltmem lazım sanki biraz. Biraz sanki biraz uzun geldi ha. Şöyle. Birazcık uzun geldi sanki. Perdeler. Tüh. Ha, böyle olacak, tamam. Şöyle çekeyim azıcık. Tamam. İyi, güzel oldu bence. Kapıyı örtüm çocuklar. Phew, yaptım sonunda. Şimdi burayı birkaç tane yerini düzelteyim de en azından orası olur. Birazcık kırışıkları var ama şurayı da düzelteyim.
Ben tam olarak bilmiyorum nasıl yapacağım şimdi.
Böyle oldu sanki, değil mi? Yok, burası biraz daha şey oldu bence ama.
Neyse. Ay. Yere düşeceğim şimdi. Neden bu çift oldu acaba? Bir bakayım ben yine ya. Oy. Sevgili takipçilerim, merdivenim şimdi. Bu perdeyi de şu laylona koyacağım çünkü hem de yıkayacağım da bir kere. Ama yukarıya bunu asacağım çünkü iki perde eksik gönderdiler Türkiye'den. Kardeşimle biz tam olarak birbirimizi iyi anlamamışız. Perdelerin biri git, birini, ikisini unut yani yapmamış. O yüzden iki perde eksik. Ama çok şükür bunun uzunluğu bir oda, zaten çatıda bir oda var. Bura gibi eni aynı bunun gibi 3-5 metre. Bu da 5 metre. Ama bunun altı aslında bunu bir perdeciye götürüp şurasını diktirmem lazım. Bakın annem bunu ters değişik yaptırmak istemiş ama bu benim güzel oturmuyor. Bunun üste gelmesi gerekiyor. Bakın şunu diktirirken şunu üste getirmen lazım. Yoksa şöyle eğri duruyor buraya. Taktım mı böyle duruyor. Şöyle yere doğru bakıyor. O yüzden bunu bir şeye götüreyim. Bir terziye götüreceğim. Oraya yaptırdıktan sonra çatıya takacağım. Şimdi ne yapılacak? Çatıda hepsini korne çalmam lazım. Ne zaman vaktim olursa korne çalmaya da gideceğim tüm odalara. Bir tane kornecimiz var çiftli böyle. Onu da bir odaya kesip bir odaya yapacağım. Çünkü uzunlamasına bayağı bir 3 metre. Hangi odaya uyarsa onu yapmak koyarız diye düşündüm. Şimdi ben bunu bir poşete sığdırmaya çalıştım. Çok küçük poşet. O yüzden şöyle koymaya çalışacağım. İyice kırışacak ama ne yapayım? Poşet de dayanamadı bakın. Neyse. Şöyle üstten yapayım ki. Böylece terzi de yapar inşallah. Tamam.
Of 3 uur.
Hoe laat is het nou?
Hoe laat is het nou?
Tamamdır. Kapatalım. Şimdi çorba yapacağım çocuklara arkadaş. Sevgili takipçilerim, çorba içsinler. Mag ik mijn telefoon terug, jongen? Oh, je zit wel een tjaitje, hè?
Mama, kom eens met je gezicht.
Oh, abo, dit is echt lelijk, man. Geef hier.
Maar kijk, kijk.
Çok çirkin.
Maar kijk mij. Mama, mag ik jouw laptop alsjeblieft?
Oh my god, Sammy, die is echt niet mooi.
Echt niet mooi.
Mm-mm.
Nee, die ziet echt lelijk uit.
Ja, en hoe?
<laughs> Nee, maar deze.
Ah!
Kijk.
Sammy, o ne ya?
Je gaat zien. Alsjeblieft.
Sammy, kom, we gaan challenge doen. Kan je leuke challenge vinden? Gaan we TikTok doen.
Ja.
Weet je welke challenge we moeten doen? Taştı, taştı.
Şimdi su çekelim.
Misschien kunnen we bij de soep lust ik niet.
Die is heel lekker.
Çorbamızı yaptık.
Mama, die lust ik niet.
Dan zit ik daar. Die eet je niet altijd.
Sen telefonunu.
Mama, ik wil die soep niet, die lust ik niet.
Je moet je even paar.
Wij gaan samen kijken.
Tamam.
Wat even kijken. Maar wie zit hier?
Jij mag daar.
Ja.
Gewoon iedereen die wil.
Ik denk niet die doet dat. Ja, was heb ik niet goed weten.
Afiyet olsun. Bu arada biz arkadaşlar.
Ik denk niet die doet dat. We moeten
Bu arada görümcem burada salatayı hazırlıyor.
Oh, dat is echt met de lepel dan
Ben de eti doğradım.
Wie ben ik?
Maar ik kan ook zo opruimen, misschien met lepel pakken.
Buzdolabına koydum.
Wie ben ik?
Bir de tavuk baharatlı da tavuk göğüs ne?
Die dragen, dat was soms ook bij mij.
Tavuk kanadı aldık. Şimdi çorbalarını içsinler çocuklar.
Wacht even.
Ondan sonra da akşam yemeğimizi hazırlıyoruz. Bugün mangal yapmak istiyoruz.
Wie ben ik?
Çok tavuklu yapıyoruz. Çünkü çocuklar tavuğu çok seviyor.
Wat ben ik?
Ben de çok seviyorum o yüzden. Şimdi çocuklar oynuyorlar. Yemeklerini yesinler, sonra da bakalım. Bir güzel bir gün olduğu için çok da sıcak hava arkadaşlar. Bir görün. Sıcak.
Iemand weet op mijn handen.
Bir de haftaya falan çok sıcak olacak, o yüzden bakalım. Oo! Bomba! Wow! O neydi? Can, şu kapıyı örtsene, merdiveni yukarı koy. Yukarıya götüreceğim, oraya koydum.
Nee.
Kızlar çorbalarını içiyorlar, oğlanlar artık yukarıya göndermeyeceğim.
Nee, jij speelde daar
Biraz burada oynasınlar diye. Topla oynuyorlar.
Zo zijn mijn ballon daar.
Even opruimen.
Die ballon heb ik kapot.
Even opruimen.
We hebben twee ballonnen.
Je maakt niet uit. Güzel miydi Can? Afiyet olsun.
Onderkant vasthouden, schat. Onderkant.
Ik doe zo.
Ja, weet je. Kijk, met haar kip, je kan het gewoon afkluiven.
Afiyet olsun.
Sevgili arkadaşlar, Minnoş'um da burada. Canım oğlum. Biz Minnoş'la bugün kapanışı yapalım. Perdemizi taktık çok şükür. Şöyle. Çok güzel görünüyor. Mangalımızı yaptık ama bugün biraz uğraştığım için yorgun düştüm. Demir eksikliğim olduğu için haplarımı alıyorum. Haftada iki kere pazar, pardon, salı günü ve cuma günleri. Yarın yine bir tane hap içeceğim. İnşallah 2 ay içinde biraz düzelme olur çünkü demirim az olduğu için gücüm de çok çabuk, yani gücüm çok çabuk değil. Yorulduğumda dinlenmeye çalışıyorum en azından kendimi yavaş yavaş adım adım kendimi vücudumu dinleyerek günümü geçiriyorum. O yüzden bugün çocuklarla fazla ilgilenemedim. Yine de yeğenleri gelmişti Melani, bir de Fazinet geldiği için birlikte oynadılar. Ama inşallah yarın kızlarla kütüphane planımız var. Eğer her şey konuştuğumuz gibi olmuyor. Bazen araya başka bir şeyler giriyor. Günümüz değişebiliyor ama planımızda o var. O yüzden yarın olsun, hayır olsun inşallah. Biz minnoşumuzla sizlere iyi akşamlar demek istiyoruz. Yeni bir vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Minnoş. Oğlum. He? Gel. Gel Minnoş. Gel oğlum gel. Gel seni azıcık seveyim ben, gel. He canım. Minnoşum. Bal minnoş bal. Minnoş tatlı. Minnoş, minnoş. Gel. Minnoş gel. Gel.